Diyor ki sihir ve büyü hakkında Ahmedilerin görüşü nedir?
Evet Cengiz Bey, biz sihir ve büyü bu Kur'an-ı Kerim'de geçtiği şekilde inanmak zorundayız. Yani Kur'an-ı Kerim bunu ne anlamda kullanmıştır ve bundan kastedilen nedir? Ve bu konunun bütünüyle ele alarak anlamamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de geçen hiçbir şeyi reddedemeyiz. Fakat bugünlerde ara sıra Türkiye'de de çıkıyor bazı şarlatanlar sihir ile ne bileyim karı kocanın arasını bulduğunu söylüyor, ya birisinin arasını bozduğunu söylüyor, ya ne bileyim işte birisini hasta ettiğini, iyileştirdiğini falan filan böyle şeyler söyleyenler var. Bu gibi şarlatanlıklara biz inanmıyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim açık kelimelerle diyor ki sihirbazlar asla başarıya ulaşamazlar. Sihir Kur'an-ı Kerim'den anladığımıza göre bir manevi gücün adıdır. Yani ruhani bir gücün adı. Çalışarak geliştirilmiş bir güç ve o da sadece gözlere etki ediyor. Mesela Musa Aleyhisselam'la ilgili olarak bu konu geçiyor. Musa Aleyhisselam'ın karşısına bazı sihirbazlar çıkmışlardı ona rakip olarak. Ve orada Allah Teala diyor ki Sahara ey ayünen nasi. Yani onlar insanların gözlerini sihirlediler. Onların insanların gözlerine etki ettiler. Ve onların yılanlar gibi görünmeye başladı ipleri vesaire. Buna karşılık Musa Aleyhisselam asasını attığında o insanların gözlerindeki oluşmuş olan etki yok oldu ve onların ip sanki yılana gibi hareket eden ipler olduğunu insanlar görünce tabii ki bütün o büyü bozulmuş oldu. Zaten bundan dolayıdır ki o Musa Aleyhisselam'ın karşısına çıkan sihirbazlar hemen iman ettiler. Çünkü biliyorlardı ki bu sihir, yani başka bir sihirbaz böyle bir şey yapamaz. Bu Allah tarafından bir mucizedir. Kur'an-ı Kerim açık olarak söylüyor, sihirbazlar başarıya ulaşamazlar ve para karşılığı bu bazı şeyler yaptığını söyleyen bu sahtekarlar diyelim, yani affedersiniz. Bunların dediklerine kanmamak lazım. Kesinlikle bu mümkün değildir. Eğer mümkün olsaydı parayla bu gibi işlerle uğraşmalarına ne gerek vardı ki o zaman? Yani eğer bir maddenin zahiri olarak şeklini değiştirebiliyorlarsa, ne bileyim birilerine etki edebiliyorlarsa mesela, sihir yapsınlar ve zengin birisi getirip kendi rızasıyla onlara para versin. Ne gerek var başka birisinin arasını bulup da ne bileyim 4.000 lira, 5.000 lira böyle astronomik paralar istiyorlar. Az bir paraya da yapmıyorlar yani bunu.
Veya ne bileyim işte Müslümanlar bugün dünyanın birçok ülkesindeki Müslüman devletler güçlü devletlerin baskısı altında eziliyorlar. Madem böyle inanıyorlarsa sihirle bir şeyler yapılabiliyor diye bu haksızlık yapan, zulüm yapan ülkelerin başkanlarına, ne bileyim işte asker kuvvetlerinin başkanlarına sihir yapsınlar, hasta etsinler onları. Zavallı halklar ne istiyorlar? Anlaşılacağı gibi tüm bu işler sahtekarlıktan ibarettir. Kesinlikle bizim böyle bir inancımız yok. Yani böyle sihirle, büyüyle bu şekilde etki edilebileceğini biz kabul etmiyoruz. Gözler üzerinde yani anlık bir etki olabilir. Dediğim gibi bu bir illüzyondur, bir sanattır. Çalışa çalışa onu geliştiriyorlar. Bundan öte bir anlamı yoktur. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında da Sahih Buhari'de bir hadis geçiyor. Güya Yahudiler kendisine büyü yapmışlar diye. Fakat Allah Teala daha sonra haber verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ki bunların büyülediği nedir? Peygamber Efendimiz gidip bir kuyunun başına gidip dedi ki bu kuyunun içinde bunların yaptığı bir şey var, çıkarın onu. Çıkarttılar bir para, iplik sarılmış vaziyette filan. Yani aslında Yahudiler bir yaramazlık yapmışlardı o devirde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalanmıştı. Yani başka bir sebepten insan her zaman olabilir. Yani mevsim geçişlerinde bugünlerde biz de hasta oluyoruz. Halsiz düşüyoruz vesaire. Onlar hemen dediler ki biz büyü yaptık da ondan sizin peygamberiniz hasta oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu yaptığı şeyi çıkarıp gösterince de tabii ki ayıpları yüzlerine vurulmuş oldu. Eğer onlar inansalardı biz büyüyle, sihir ile Hazreti Resulullah'a en ufacık bile bir zarar verebiliyoruz diye inanmış olsalardı ömürleri boyunca bununla uğraşırlardı. Hadis kitaplarında bir tane değil, birçok örnekler olurdu. Yahudiler şöyle de bir atakta bulundular, böyle bir sihir yaptılar vesaire diye. Bu bir tek olay gösteriyor ki onlar kendileri de inanmıyorlar ki bununla insana bir şey yapılabilir. Kısacası bizim sihir hakkındaki görüşümüz budur. Sadece bir illüzyondan ibarettir. Anlık bir geçici bir etkidir o insanın gözünde oluşan. Maddenin zahiriyle, şekliyle bir ilgisi yoktur. Yani hiçbir şekilde bu mümkün değil. Yani maddenin zahirini değiştirmek sihiriyle, büyüyle.
Evet, teşekkür ediyoruz. Büyü ve sihirle ilgili cemaatimizin, daha doğrusu İslamiyet'in görüşlerini aktardı Muallim Sahip. Dilinize sağlık. Geçenlerde Türk Radyosu'nda dinledim. Gerçekten sosyal medyayı kullanıp işte bu üçkağıtçılar dinimizi araç olarak kullanıp, kötüye kullanıp insanların paralarına el koyup işte şu hesap numarasına şu kadar yüklü miktarda para istiyorlar. Neymiş işte Resmi gönder, ben resme göre büyü yaparım, işte durumunuz çözülür vesaire diye. Ve buna gerçekten inanan bir sürü insanlar var. Böylelikle biz de izleyicilerimizi bu tür üçkağıtçılardan, dolandırıcılardan, dini istismar eden kötü insanlardan korumuş olalım, uzak duralım bu tür insanlardan. Evet, dinimizin böyle bir şeye karşı olduğunu, böyle bir şeyi büyüden veya sihirden uzak durmamız gerektiğini bize açıklıyor. Bu Yahudilerin uğraşmış oldukları şeylerdir. Müslümanlar kesinlikle bunlardan uzak durmalı deyip evet diğer soruya